Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere cennet papağanları ve muhabbet kuşları arasındaki farklılıkları anlatacağım. İlk farklılık fiyat konusunda. Muhabbet kuşlarını yaklaşık yirmi beş ve elli lira aralığında alabilirken cennet papağanları ise ilden ile farklılık göstermekle birlikte yaklaşık seksen lira ve yüz elli lira aralığında satılıyor. Tabii ki muhabbet kuşlarının cins olanları var. Show Jumbo ya da İngiliz Jumbo gibi. Bunların fiyatları yüz lira iki yüz lira da olabilir ya da daha fazla da olabilir. Ancak bu boyutlardaki yerli ve Çekoslovak tarzı kuşları yirmi beş elli lira aralığında alabilirsiniz arkadaşlar. Cennet papağanları muhabbet kuşlarına göre biraz daha iri yapılı oluyorlar. Ağırlık olarak da yaklaşık kırk ve altmış gram aralığındalar. Muhabbet kuşları ise cennet papağanlarına göre biraz daha küçük yapıdalar. Ağırlıkları ise arkadaşlar yaklaşık otuz ve kırk gram aralığında değişiyor muhabbet kuşlarının. Muhabbet kuşları ısırdıkları zaman fazla acıtmıyorlar. Ancak cennet papağanları güçlü bir gaga yapısına sahip oldukları için ve fazla basınç uygulayabildikleri için elinizi ısırdığı zaman acıyabilir arkadaşlar. Aynı zamanda ısırdıkları bölgede kanama da olabilir. Her iki tür de kemirmeyi seviyor arkadaşlar. Ancak muhabbet kuşlarının gaga yapısı biraz daha yumuşak olduğu için her türlü cismi kemiremiyor. Cennet papağanları ise sert ve güçlü bir gaga yapısına sahip oldukları için televizyon kabloları, bilgisayar kabloları ya da etrafta bulunan objeleri kemirebiliyorlar. Bu nedenle gözetim altında salmalısınız. Cennet papağanlarınızı evin içerisine saldığınız zaman onları gözetim altında tutmalısınız. Aksi takdirde eşyalarınıza zarar verebilir. Ses olarak cennet papağanları muhabbet kuşlarına göre biraz daha güçlü ötüyorlar. Muhabbet kuşları ise cennet papağanlarına göre biraz daha kısık tonlarda ötüyorlar. Özellikle de sabah saatlerinde cennet papağanları çok fazla rahatsız edici olabiliyor. Muhabbet kuşları sizin söylemiş olduğunuz kelimeleri ve sesleri taklit edebiliyor. Cennet papağanları ise konuşma yetenekleri olmadığı için konuşamıyorlar. En fazla bir iki tane kelimeyi taklit edebiliyorlar. Ancak genel anlamda konuşma yeteneklerine sahip değiller. Eğitim bakımından muhabbet kuşları daha kısa sürede eğitilebiliyorlar. Cennet papağanları ise sahibinin güvenini geç kazandıkları için dört beş ay gibi uzun bir sürede eğitilebiliyorlar. Ancak her iki kuş da eğitildikleri takdirde sahiplerine çok bağlı oluyorlar. Temizlik bakımından muhabbet kuşları cennet papağanlarına göre daha temiz oluyorlar. Kafeslerini biraz daha geç kirletiyorlar. Ancak cennet papağanları muhabbet kuşlarına göre kafeslerini daha çok kirletiyorlar ve daha kısa sürede kirletiyorlar. Bugün sizlere cennet papağanları ve muhabbet kuşları arasındaki farklı olan özellikleri anlatmaya çalıştım. Bu özelliklere bakarak hangi kuş türünü alabileceğinize karar verebilirsiniz arkadaşlar. Sizler de yorum yaparak hangi kuşu daha çok sevdiğinizi ya da hangi kuşun özelliklerini beğendiğinizi belirtebilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.